Tam birini baydım.
Baygın var.
Birini baydım.
Arabanın orada.
Bir baygın daha var.
Canavar.
Beyler.
Ben de yüz altmışta.
Ben de şu an seksen.
Oo.
Aa, ban yedi birisi bak sol tarafa.
Aynen ban yedi.
<laughs>
Bak. Aa çok güzel, onu da gösteriyor direkt. Aa burada beni çekmişlerdi, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ya
İlk maçımızda herhalde.
Onu direkt göstertiyor ya. Bak kesin onlar ban yedi ha. Yani iyi yükselmesi tuhaftı.
orayı bir oynayalım mı abi? Bunlar ban yedisi.
Groza aldım. M yedi var orada. M yedi büyük ihtimal onlardan biri. Aa motor geldi.
Aha motor.
Motor motor. Araba motor abi kalabalık var.
Bas bas Erdem bas.
Bir şey.
Bir baygın.
Ne tarafta?
Adam sağda. Motorunu da.
Tamam bunlar bitti.
Let's go. Yeni gelen arkadaşlar iki yüz yirmi kişiyiz, yok mu abi bir beş yüz beğeni yapmamız? Sağda adam mı gidiyordu ya? Motor muydu o? Adam gidiyor. O ne lan?
Araba, araba var.
Yatıyorlar burada. Yok yok.
Araba oha bize geliyor. Geliyor. Yok, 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 yok.
Abi biri, birileri yatıyor bak burada. Abi adam önümüzde vurun. La vursanıza şunu.
Abi nasıl vurdu bu beni ya? Adam üç seviye
Önüne çek şunu. Önüne çek Taylı.
Evlere evlere. İzleyin burayı.
Tamam, kilitledim. Ben yiyorum, ben bitirmiyorum.
Abi şu arkadan da yatan vardı. Bak şuraya dikkat edin.
Enemies ahead!
Ben öyle gördüm gelirken. Tamam çek abi çek. Arabayı bir tık geri çeksin biri, ben tutacağım.
Ben cover'da.
Tamam sen tut.
Tamam.
Arabayı birimiz geri çeksin abi.
üç seviye kaskıma tek
Tüm abi siz.
Ya biz boş boşuna fight'a girdik de sırf izleyiciler fight görsün de girdik.
attı nasıl attı anlamadım ha.
Yoksa tamam can bassın Taylo. Sıkıntı yok. Taylo can bassın, oynayacağız.
Sesim kalmadı.
Tamam. Evlere al istiyorsan karşı evlere.
Enemies ahead!
Yok oradan mı oynayalım? Ön kapıları açık. Adamlar
Adam var, adam var, adam var.
Adam var burada da.
Ben candayım abi.
Geçemedim ya.
Ben candayım.
Dikkat, dikkat.
Gel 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 benden bas.
Candayım.
Gitti burası.
Candayım ben.
Ha arkaya.
Cover'a geç, cover'a geç, cover'a geç.
Oo.
Ben candayım.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Candayım, candayım. Şey çek çekemedi değil mi?
Çekemedi.
Canavarı alın abi hızlıca.
Yok yok.
Nerede abi adam?
Can yanımızda.
Arkadayım ben.
Arka eski evde.
Nerede? Canavar dur geldim sana.
Sende kask da yok. Acil kask.
Oğlum ya sorun değil. Karşı evde iki kişi. Bizim bak bak soldan pikliyor şey.
Ha bak burada üst seviye kask var. Araba geldi.
Tamam birini baydım.
Araç bastı burayı. Araç bastı burayı.
Araç kastı abi arkamızda.
Yok onlar kaçıyor, tamam rahat olun.
Arkada adam var. Arkada arabanın olduğu yerde adam geliyor. Şuradan şuradan şuradan.
Abi body'si var.
Enemies ahead!
Peki.
Bu botmuş.
Hele.
Abi karşıdan ben birini baydım.
Araç.
Bu araba güzelmiş lan.
Araç.
Araba diyorum, bu şey silah. Onları mı bastılar? Aynen onlara bastılar.
Abi adam açıkta. Baydım. Canı çok az öbürünün de.
Nerede nerede? Solda solda.
Köşede köşede arkada arkada.
Watch out!
Ben oynadım abi oraya.
Yanındayım.
Biz oynadık oraya.
Sislediler orayı. Size oynayamadım.
Evdeler.
Aldım burayı.
Ben de yandım, ben de yandım. Ben büyük ihtimal sizden birinin, birinin şeyine gittim.
Biri yandı.
Öldü o direkt ya.
Çıktım.
Bu öldü direkt.
Hmm.
Öldü öldü.
Bence.
Aynen öldü.
Arka adam geliyor. Lan kuş kaç tane yedin? Ama ya ama böyle de bir şey olmaz ki abi ya. Chat görmüyor musun? Şu adam kaç tane mermi yedi ya.
A V M var, gel gel. A V M var burada.
Ama gerçekten çok yedi ya.
Hı, hı.
Hasar bakı var ya, hasar bakı var oyunda.
Sen bile vurdun bak, sen de o kadar sıktın o adama. O araba istersen biriniz patlatın.
Abi bak adam orada açıkta.
Marked a location.
Nerede?
A V M arabanın orada.
Birini baydım. Bizim araba var mı?
Arabayı bizim duman çıkıyor ya.
Yok. Bu abi bu arabayı patlatacağım. Kaçın oradan. Bu arabayı başımıza iş alabilir.
Dur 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 dur.
Abi arkada
Abi şurada Toros var.
Marked a location.
Alayım geleyim mi?
bence al ya.
Sonra
Tamam.
Bunları bir, bir baygın verirsek basalım.
onları bırak, onların mazotu, onun mazotu yok, onları bırak.
Nerede la bunlar? Şurada bir baygın daha var.
Lan arabayı boş ver. Aynen orada.
Aynı adam değil ama. Abi
Abi siz şey yapın, ben şuradan oynayayım oraya doğru yavaştan.
abi bence şey yapmamız lazım.
Dur ben de.
Tamam, iki kişi oradan açılırsa iki ben de gelirim buradan. Benle biri oynasın lan.
Nereden? Geldim.
Bak bura coverlı abi. Benim geldiğim yer şeyli.
Arkamda ben varım.
Oha abi sen de arkamdaysan biz boku yedik. Biz hayırdır ya. Lan soldan araba gel. Ha sayla şeymiş.
Aynen.
Oyna abi arabayı ben yetişeceğim.
Onun mazotu yok.
Burada.
Onun mazotu yok ama.
Buradayız, buradayız, sakin.
Baydım onu.
Baydı.
Baydın mı? Gel. Basalım gel. Bas bas canavar bas. Sağda
Biri daha var, biri daha var.
Let's go! Lan hayırdır ya? üç yüz kişi izliyor lan beni burada. Her zaman mı görürüz biz? Siz hayırdır? üç yüz kişinin gazına gelerek böyle bir oyun oynarız işte. Abi çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ama bir like tuşu yok mu bir beğeni? Bak başka bir şey istemiyorum.
Videoyu izlemeden önce bak like like kardeşim. Yani like e, like e, doğru konumuyla beğeni. Bak sizden beğeni istiyorum. Sizin sevginizi istiyorum. Sizin yorumunuzu.
Yorumunuzu, abone olmanızı.
Yani.
Abone olmanızı istiyorum.
Abi Groza bıraktım buraya.
Yani başka bir şey istemiyorum chat. Sağda adam.
Burada.
A lan oğlum adam sağ, sağda adam.
Solda solda.
Vurayım mı?
Vurun abi vurun.
Info var mı abi? Görmedim ben.
Aldım onu.
Baygın nerede?
Enemies ahead!
Karşınıza baygını oraya.
Nerede? Neremizde?
Eve giriyordu. Tam karşınızda.
Ama öl yani oğlum M dördün yani hasarına ne diyeyim ya? Kaç mermi daha yiyeceksin kardeşim?
Buradan ateş geldi sanki.
Ümit abi.
Burada.
Benle oynayan var mı? Nerede?
Adam burada bak burada. Drop'un yanında yatıyor kalktı.
Marked a location.
Gidiyor bak.
Aynen soldan.
Body yedi. Body yedi.
Oh, oh shit.
Helal.
Onu bir çekeyim ben.
Bir kişi kaldı abi. O baygın orada.
Tamam ben bir çekeyim onu. Onu ben bir daha çekeyim abi. Kardeş zaten sen body atmasan da biz H S attık desem yalan konuşmuş olurum. H S atmadım ama body'ye body. Body neyle attın sen ona? Ama o düşmezdi değil mi?
Emin
Aynen düşmezdi. Yelek çekti oradan o. Abi zaten ağacın oha.
Abi, Moha oraya bomba nasıl oldu?
Ben, at, ben atıyorum da.
Sis orada.
<laughs>
Yanındayım Ümit abi.
Ben bombalayacağım abi orayı biraz. Biraz zevk yapayım. Al sana bomba. Kahrol düşman.
Alan dışındalar.
Biliyorum. Adam ağaçta. Ağaçta ağaçta burada. Bir saniye abi ben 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 de o.
Bir baygın.
Sen de abi.
Nerede lan bu?
Alana bayılacağız şimdi hepimiz.
Lan.
Vermedim kili. on iki leş. Sen hayırdır lan? Altın liginde mi oynuyorsun kardeşim? Sen bir dur ya. Güzel. O zaman ilk maç ilk win diyelim. üç yüz on beş kişiyiz abi, yapıştırın beni. Bak ben başka bir şey istemiyorum Hacı dayı. Bak şu çocuk ne istiyor onu istiyorum bak. Şu çocuk ne istiyor?
Niye yorum açmıyorsunuz?
Heh.
Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?
Ha kaç defa video atayım Hacı dayı. Videoları niye beğenmiyorsunuz yani? Şuraya bir çocuğun çığırışına bir kulak verin ya.